Herkese merhaba arkadaşlar. 8. bölümün gelmesini bekleyenler beğen butonuna tıklasınlar ve sayımızı görelim. Evet, öncelikle dizimize yeni oyuncu olarak Harun Özer dahil oluyor. Kendisi dizimizde savaşın ortağı ve karanlık kirli işlerini yapan Acar karakterini canlandıracak. Diğer yandan ilerleyen bölümlerde Necati'nin babasının Aziz değil Ömer olduğu ortaya çıkacak. Öyle ki zaten Aziz Necati'yi dışlamakta. Ayrıca Ömer'in oğlu olduğu için onu alevler arasında ölüme terk etmeyi de seçmişti. Hatırlarsanız sonrasında savaşta arabayı yaktıkları için kendi adamlarına kızmıştı. Kısacası Necati ve Savaş abi kardeş olabilir. Tüm bunları gelecek bölümlerde daha net göreceğiz. Evet, böylece videomuzu bitirelim. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.